Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle size hile göstereceğim. Ark Survival'da nasıl çok güzel bir server, yani server demiyor, save, yani bir sürü hayvan var. İlk başta göstersem mi bilemedim. Yani iki tane, üç tane böyle ayrı bir save var. Yani adamlar yapmış yani. Happy Mod ve bir tane program var gördüğünüz gibi Play Mods. Onun benzeri yani, o da bu da böyle bir program yani, hile programı arkadaşlar. Bir yazalım arkadaşlar, ben de bilmiyorum yani, Google'a yazalım. Evet, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Önceki videoyu izleyin, şu an yeni attım. Play Mod galiba. Evet, Play Mod. Evet, tamam, çıkıyormuş arkadaşlar. Play Mods yazın arkadaşlar. Evet, üstte indir yazıyor. İndir yazdı gitti nedense. <laughs> Evet. Play Mods'u indirin arkadaşlar. İndirmeden de oluyor mu bilmiyorum da. Nasıl olacak? Çarpıya basıyoruz. Reklamı gösterme. Evet, nasıl indireceğiz bunu? Heh, indireceğiz. Tamam, buradan indiriliyor. Arkadaşlar siz buradan indirirsiniz. Nasıl indiriliyor onu göstereyim. İlk başta bunu indirin arkadaşlar. Chrome'dan veya Google'dan indirin. Evet. Ben sonra indirmeden önce oyununuz için Play Store'a gelin arkadaşlar. Şimdi hızlıca Play Store'a gelin. Evet, Ark'ınız varsa arkadaşlar, benim Ark destekliyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Sürüm kaç, nerede yazıyor? 2.028 sürümü. Güncel sürüm, son güncelleme 16 Haziran 2022. Değil mi? Evet. Zaten oyunun içerisinde gösteriyor. Uygulama bilgisinde gösteriyor. Evet. Şimdi arkadaşlar oyunda zaten OBB var arkadaşlar. OBB. <coughs> Pardon arkadaşlar. Evet, şunu sileyim arkadaşlar. Evet, bende Jiggly var. <laughs> Evet. Neyse arkadaşlar. Şimdi ne yapacağız? Ben böyle RAR indirmişim. Evet. Önce uygulama bilgisine bakalım hızlıca. Bu arada ne oyunu çekelim, ne serisinde başlayalım onu yazabilirsiniz, söyleyebilirsiniz veya nasıl bilgi. Evet, 2.028 ve 2 GB. Neyse arkadaşlar hızlıca geçelim. Ben ne oluyor lan? Evet. Oyunu sileceğim ben herhalde. Yok, silmeden önce. Siz de aynısını yapın arkadaşlar. İlk başta söyleyeyim. Android'e girin. Play Store'dan da indirirseniz veya data yok, OBB'ye gireceğiz. OBB'ye girin arkadaşlar.
Bende çok az bir şey var. Evet, girin böyle. Com nokta işte arka girin, logosu görünüyor. Evet, arka sileceğiz arkadaşlar galiba. Evet, benim save'lerim hep gidecek vallahi. Sizin için çekiyorum. Lütfen like olun arkadaşlar. Vallahi uğraştım zaten, boş save herhalde. Evet, boş boş şeyler var. Evet, hızlıca, tamam, hızlıca hızlıca gösteriyorum arkadaşlar. Videoda yapmasın. Evet. Evet, buna giriyoruz arkadaşlar. Bu ne? Ne oluyor? Reklammış. Evet, geçti reklamı. Şimdi uygulamaya giriyorsunuz arkadaşlar. Bilmiyorum uzun sürer mi yüklenişi, o da var ya. Evet, oyunu arıyorsunuz Ark'ı. Bir sürü Ark var burada. Şimdi mod APK'lar var gördüğünüz gibi. Şimdi ilk başta oyunun OBB'sinin 1 yapıyorsunuz. Bilenler bilir zaten. Evet, Happy Mod'dan daha iyi bence bu herhalde. Evet, Happy Mod da iyi tabi de. Evet, 3 GB ne la? Ha yok, 2.3 GB'mış. Evet, bu neymiş? 28, yani 2.0 28 GB iniyor. Evet, inmeye başladı. 2 saat ince. Oha, evet. Bir saniye, evet, 2 GB'lık oyun arkadaşlar ya. Nasıl inecek bu ya? Evet, önceden indirdim uygulamalar. He, yok yok, ben onu niye indiriyorum arkadaşlar? Siz kurun, indirin. Telefonunuzda yer varsa indirin. Evet, burada kur diyor. Ben kurayım. Kuruluyor mu? Evet, kuruluyor arkadaşlar. Evet, kurulurken arkadaşlar like atmayı unutmayınız. Ve anlatayım yeniden anlamayanlar için, her oyun için geçerli. Evet. İlk başta oyunu silmeden önce buraya 1 yazacaksınız. OBB kısmına gireceksiniz. Android OBB deyip 1 yazacaksınız. Arkadan sesler geliyor. Bıktım valla. Hep video çekerken. Evet, kalem böyle burada yani arkadaşlar. Evet, evet yükleniyor arkadaşlar. Şimdi gördüğünüz gibi ben önceden uygulamada yüklediğim için şu an yükleniyor gördüğünüz gibi. Bir dakika falan sürdü. 2 GB zaten Play Store gibi 2 GB oyun. Android'de 2 GB. Evet arkadaşlar. Şimdi gireceğiz. 2 tane 3 tane save var içinden. Bir tanesi çok güzel. Yani bir level olarak başlatıyor. Şimdi size hepsini nasıl anlatayım yani oyun içinde. Evet, ekran değişecek şimdi arkadaşlar. Belki ayarlarım montajda. Evet, yüklendi. Tarasın mı taramasın? Neyse, taradı. Evet, her şeyi kapatayım ben bu hariç. Şimdi hızlıca gelelim. Evet, izin ver diyoruz. Buraya atlayacak mı acaba? İnşallah atlar.
Ama ha ben bir şey unuttum arkadaşlar. Ama burayı şey yapıyor. Evet, oyunu yükledikten sonra Android <laughs> OBB arkadaşlar, inşallah bir saniye ne yapacağız? Evet, ha bak OBB çıkarmış arkadaşlar, inşallah yanlış bir şey yapmayayım. Evet, yeniden adlandır. Evet, yeniden adlandırıyoruz arkadaşlar. Evet, yani o OBB 2.0. Ne oldu silme. Yeniden adlandır arkadaşlar. Evet, tamam oldu herhalde. Yani rar. İnşallah bir sıkıntı çıkmaz. Hızlıca girer arkadaşlar. Evet, bakalım oldu. Hadi bismillah. Evet, olmuş evet. Arkadaşlar oldu. Evet. No, evet, böyle bir yazı çıkıyor. Çince bir yazı. Soldakine bastım. Ve giriyor. Ne olacak acaba? <laughs> Evet, şeyim gitti. Evet. Önceki videoda ne anlattım ben ya? He, önceki videoda nasıl şey yapılır, yani destansı öğe yapılır, destansı silah nasıl çıkartılır onu gösterdim ve 10x bir de. Evet, gördüğünüz gibi oyun, yani grafikleri görüyorsunuz. Oyun bir de İngilizce ya. Evet, FPS bir düşüş verdi. Evet, size tanıtacağım şu an burayı, kendilerine sürpriz yapanlar geçebilir yani, merak edenler izleyebilir. Aa, merak ediyorum, çabuk izlemeliyim diyenler. Evet. Seviyede. Tamam, ben burayı hemen kesim arkadaşlar, merak edenler için. Evet arkadaşlar, şimdi burada 3 tane sevimiz var. Hangisine girsek? Evet, ben biliyorum. Bakın ilk başta bir sev vermiş. Geri yükle ya da girelim ya. Ortadakine girelim bir. Evet, Çince yapımı arkadaşlar. Çin yapımı olduğu için helal olsun. Çinliler yapıyor ya vallahi. Bakayım. Çinliler yapıyor. Helal olsun. Çince yazıyor. <laughs> Bu nasıl Çince yazıyor? Evet. Ana sevim gelmiş. Arkadaşlar benim arkadaşlar benim sevim buradan tanıtamadım size. <laughs> Sevi tanıtamadım. Ana vallahi he, OBB'de kalmış dosya, o yüzden silinmedi. Nasıl tanıtacağım size ya? Arkadaşlar siz görürsünüz zaten ya. Aynen görürsünüz siz ya. Bir tane sev var. Adamlar üstün Rex'ler falan filanlar. Evet, 3 tane sev var. Hangisinde o şeyler? Dinozorlar.
Ya üstün diyorum ya. Tek dinozorlar. Kılıç falan. Gördüğünüz gibi hemen girişte Griffin'imiz var. Evet, neymiş buna? Tek Rapikoton. Evet, yani demirci. Ne diyeyim artık. Evet, burada God konsolum var galiba benim. Evet. Sizde olur mu bilmiyorum da. Ne yapalım? Evet, yine kasıyor oyun. Dondu bir. Hadi la. Oyun dondu arkadaşlar. Evet. Ben burada biraz oynamışım. Evet, burada böyle şeyler var. Silika, element falan var. Arkadaşlar geç söylüyorum, kusura bakmayın da. Eğerler var. Böyle şeyler var işte. Gördüğünüz gibi adamlar şey yapmış. Bayağı bir şey koymuş ya. Evet. Üstümüzdeki çıkaralım ya. Bu arada seviyemiz sınırsız arkadaşlar. Seviye basabiliyoruz. Göstereyim size. Evet, 200 level seviye yani. Yuh yani. Böyle istediğimiz gibi seviye basabiliyoruz kendimize. İstediğimiz gibi hareket falan basarız yani. Mesela ne yapabiliriz burada? Bayağı bir ağırlığımız falan sınırsız. Ağırlık da basarız. Bu kim lan? Evet, Giga. Giga falan ben koymuşum buraya. Yumurtalar var. Yani 3 tane save var arkadaşlar. Bu save'i ben beğenmedim. Siz hangisini beğenirseniz onu da oynarsınız arkadaşlar. Ama size özel yani bir şekilde bir şey yapacağım arkadaşlar yani. Ne yapabiliriz? Mesela bu arbalet sınırsız arkadaşlar. Biliyorsunuz yani her bir ne derler ona ya, konuşamıyorum ya. Böyle hileli yani hile basanlar oluyor ya arkadaşlar. God Console'la yapmışlar. Çok iyi yani. Evet, burada eğerler var ama bana şey lazım, dino lazım. Neyse arkadaşlar, burada hiçbir şey yok ya. Dandik ya. Ne yapacağız? <laughs> Heh, varmış. Da, yok dedik de. Silah varmış. Evet, üstümüz üstünmüş. Üstün diyorum ya. Tek işte. Üstünler. Ben niye üstün diyorum bu oyuna? Evet. Evet. Pompalı var. Bakalım pompalı mermi nasıl oluyor? Yani sınırsız mı mermi? He. Sınırsız cephaneyi kapatalım.
Bir sürü etimiz var. Evet, sınırsız değilmiş. Evet, yumurtamız yok. Bu yumurtaya da. Yumurta kırıldı. Ana arkadaşlar bebek dip bir şey neyse kuşumuz. Boş ver bunu ya, ben istemiyorum bunu. Neyse arkadaşlar ya, siz kurcalarsınız artık, ben kapatıyorum videoyu, Rex'imle bitiriyorum. Like atmayı unutmayınız arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Böyleydi yani. Yani ben burayı gösterdim. 2-3 tane daha var yani. Siz girince sizde sıfırdan olur belki. Evet. <laughs> Böyle yani. Bir saniye bir şey göstereceğim. Sınırsız amber de var ya. Koş koş. Sınırsız amber nerede? Koş. Girfin de var. Girfinimiz de var. Girfin'e binebiliyoruz tabi, göstereyim. Niye bilmiyorsun Girfin'e demeyin. Girfin'e biniyoruz. Neyse arkadaşlar. Nerede la amber? Ha, amber üstümde arkadaşlar. Alınca amber şey oldu. Neyse. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Sağlıcakla kalın.